Bismihi Sübhane. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Çok sevgili üstadımız Efendimiz, Risale-i Nur imha edilmez diye yazılan aynı hakikat parçayı Başbakan, Adliye Bakanına ev adresleriyle yine diğer bakanların da resmi adreslerine gönderdik. Görüştüğümüz mebuslara veriyoruz. Hepsi de bu hususta çalışacaklarını söylüyorlar. Isparta mebusu Senirkentli Tahsin Tola ziyade alakadar oluyor ve diyor ki: Hükümet şimdi komünistlikle mücadeleye başladı. Bu mücadele yalnız zabıta ile olamaz. Nurcular yirmi seneden beri mücadele ediyorlar ve hükümete büyük yardımda bulunuyorlar. Ve bugün memleketteki muhtelif cereyanların en hayırlısı ve en tesirlisi nurculardır diyorlar. Vaiz ve mebus Ömer Bilen, diğer mebus Hasan Fehmi Ustaoğlu ve Fehmi Çobanoğlu isimli ihtiyar zatlar size pek çok hürmet ve selam ediyorlar. Her ikisi dahi Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi namına sevgili üstadımızı bu asrın bir mürşid-i hakikisi söyleyerek onların himmetidir ki bu umulmadık zafer kazanıldı diyorlar. Siz sevgili üstadımızdan çok cihetle yardım gördüğünü söyleyen bu muhterem milletvekilleri sizin dua ve Risale-i Nur'un hizmetine güvenerek ileriye pek büyük ümitle baktıklarını ve İslamiyet'in bütün şaşasıyla alem-i insaniyet çapında parlayacağını Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden bekliyoruz diyorlar. Dünkü çarşamba günü üç mebus bir Aralık üstadımızı ziyaret edeceklerini konuşmuşlar. Abdullah Sungur. Mahkeme-i Kübra'ya şekva ve müdafaatın bir haşiyesi olan parçanın hülasasıdır. Size bu defa mahkeme-i temyize gönderdiğimiz, avukatın temyiz mahkemesine gönderdiği istidanın suretidir ve dehşetli kararnameye karşı hülasası sizin tarafınızdan bu mealde müsaadere kararnamesine mukabil dindar mebuslara dersiniz. Bu tarzda müsaadere ne derece kanuna muhalif ve demokrat hükümetini tanımamak ve Adliye Bakanı'nın verdiği emri ne derece dinlemediklerini ve ehemmiyet vermediklerini gösteriyor ve adliye adaleti haricinde dehşetli bir garaz hükmediyor. Kitaplarımızın ellerindeki tamamını binler kelimeden bir iki kelimeyi suç mevzu bahanesiyle vermek istemediklerini ve bu suretle nurların neşrine mani olmak istediklerini ve suç diye gösterdikleri noktalarda bizim tarafımızdan müdafaatımızda onların seksen bir hatalarını hata savap cetvelinde ispat edilmekle açık garazgârlıklarının gösterildiğini, hem el-yevm yasak olmayan yüz binler tefsirlerde yazılı bulunan tesettür ve irsiyet hakkındaki iki ayetin birkaç satırlık tefsiri yüzünden dünyada hiçbir kanunun müsaade etmediği acip bir zulüm ile dört yüz sayfelik Zülfikar mecmuasını müsaade edip bize vermemek suretiyle bir zulüm irtikab ettiklerini, hem Afyon'da iki sene ellerinde kalan bütün Risale-i Nur'un parçaları, daha evvelden hem Denizli, hem Ankara, hem Isparta mahkemelerinde beraat ettirilip sahiplerine iade edildiğini ve bilahare Zülfikar ve Asay Musa'yı ruhsatsız neşir bahanesiyle Isparta hükümeti müsaade edip dört sene zapt ettikten sonra hiçbiri noksan olmadan yüz yetmiş mecmuayı bize iade ettiklerini ve bizim en mühim suçumuz Risale-i Nur'un mahrem bir parçasında elli sene evvel bir hadisin tefsirinde cebri kanunlarla şapkayı giydiren ve dini İslam'ı bu mübarek Türk milletinden kaldırmak için Lozan Muahedesinde söz veren ve pek şiddetli ve dehşetli hücumlarına rağmen hiçbir hakiki Müslüman Türk'ü protestan yapamayan ve millet-i İslam için pek çok zararlı olduğunu ef'aliyle ispat eden ve hadis-i şerifin haber verdiği o müthiş şahıs kendisi olduğunu hayat ve mematiyle gösteren Mustafa Kemal'e bir mahrem eserde din yıkıcı Süfyan dediğimizi ve kalplerdeki sevgisini bozmaya çalıştığımızı isnat edip kararnamede mahkumiyetimize sebep olduğunu ve mahkeme-i temyizin Afyon Mahkemesi'nin bu haksız kararını bozmasıyla yeniden görülmeye başlanan dava af kanunu çıkmasıyla dosyalarıyla ve bütün nur eserleriyle çürütülmek için mahzene atıldığını ve bilahare Adliye Bakanlığı'nca Sungur'un keşide ettiği telgrafı üzerine bütün eserlerin verilmesine emir verildiği halde hiçbiri iade edilmeyerek yeniden suç mevzu olanlarını tefrik etmek, belki tamamını suç mevzu yapmak istemeleriyle Risale-i Nur'un tam serbestliğine mani olmak istediklerini bildiren ve üç seneden beri bizi aldatan böyle eşhasa Nur'un işlerini bırakmamak için Başbakan ve Adliye Bakanı'nın nazar-ı dikkatlerine arz edilmek üzere bu mealdeki adaletperver demokratlara istida yazılması vatan ve millet menfaatine lüzumu var. Lafz-ı celal üzerinde icazı gözle görünen Kur'an'ımızı almak için istida ile Diyanet Riyasetine müracaat edilmesi gibi sırf garazla ve ecnebi parmağıyla aleyhimize dönen işlerden ve işkencelerden bizi ve alemi İslam'ı pek çok sevindiren demokratların dikkat edip nurcuları kurtarmalarını hürriyetperver hükümetten rica ederiz. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela bütün ruhu canımla geçmiş Mevlid-i Nebeviyenizi tebrik ediyoruz. Saniyen, sizin nurun neşrindeki muvaffakiyetinizi alem-i İslam tebrik edip alkışlayacak. Şimdi de emareleri görünüyor ki, ez cümle bir numunesi, Pakistan Maarif Vekili Nurlar için benim yanıma geldi. Risale-i Nur'un bir kısmını aldı, doksan milyon Müslümanlar içinde neşrine çalışacağım dedi. Aldı gitti.
Hem bu kadar aleyhimizde münafıklar çalıştıkları halde hem Avrupa'da hem Asya'da uzak yerlere Risale-i Nur'u götürmüşler. Hem Berlin'de Almanlar Zülfikar'ı aldıkları vakit bir gazetelerinde alkışlayarak ilan etmişler. Hem dahilde ehli iman en ziyade muarızlar olan eski başbakan ve dahiliye vekili yasak ettikleri Asa-yı Musa ve Zülfikar'ı yasaklarına ehemmiyet vermeyerek kemali şevk ile okuyorlar. Okuyanlar Ankara'da pek ziyadedir. Hem birkaç yerde hapishane müdürleri iki üç vilayette karar vermişler ki biz hapishaneleri medrese-i Nuriye yapacağız ki bizim mahpuslar da Denizli, Afyon hapisleri gibi nurlarla ıslah olsunlar. Salisen, merhum Burhan, Nur'un ümmi ve gizli kahramanıydı. Hem onun akrabasını, hem Isparta'yı, hem Medresetü Zehra şakirtlerini taziye ediyorum. Beş altı gün evvel haber almıştım. Şimdiye kadar beş altı gün zarfında belki bin defa ona dua etmişim. Çünkü altı günde virdimde dört yüze yakın ecirnâ minen nâr dediğimde onu da niyet ediyorum. Bütün okuduklarımı Burhan'a hediye ediyorum. Rabian, nurlar mektepleri tam nurlandırmaya başladı. Mektep şakirtlerini medrese talebelerinden ziyade nurlara sahip ve naşir ve şakirt eyledi. İnşallah medrese ehli yavaş yavaş hakiki malları ve medrese mahsulü olan nurlara sahip çıkacaklar. Şimdi de çok müftülerden ve çok ulemalardan nurlara karşı çok iştiyak görülüyor ve istiyorlar. Şimdi en mühim tekkeler ehli, ehli tarikattır. Bütün kuvvetleriyle nur risalelerini nurlandırmaları ve sahip çıkmaları lazım ve elzemdir. Haşiye. İşte mühim bir numunesi, Seydi Şehirli Hacı Abdullah'ın bütün mensupları, hem Kastamonu'da, hem Isparta'da, hem Eskişehir'de Risale-i Nur dairesini kendi tarikat daireleri telakki etmişler ki, onlardan nurlara rastlayanlar takdirkârâne sahip çıkıyorlar, onlara bin barekallah. Şimdiye kadar ben yalnız iman hakikatını düşünüp, tarikat zamanı değil, bid'alar mani oluyor dedim. Fakat şimdi sünnet-i peygamberi dairesinde bütün on iki büyük tarikatın hülasası olan ve tariklerin en büyük dairesi bulunan Risale-i Nur dairesi içine her tarikat ehli kendi tarikatı dairesi gibi görüp girmek lazım ve elzem olduğunu bu zaman gösterdi. Hem ehli tarikatın en günahkârı dahi çabuk dinsizliğe giremiyor, kalbi mağlup olamıyor. Onun için onlar tam sarsılmaz, hakiki nurcu olabilirler. Yalnız mümkün olduğu kadar bid'atlara ve takvayı kıran büyük günahlara girmemek gerektir.
Hamisen, şimdi bu zamanda en büyük tehlike olan zındıka ve dinsizlik ve anarşilik ve maddiyunluğa karşı yalnız ve yalnız tek bir çare var. O da Kur'an'ın hakikatlarına sarılmaktır. Yoksa koca Çin'i az bir zamanda komünistliğe çeviren musibet-i beşeriye, siyasi maddi kuvvetler ile susmaz, yalnız onu susturan hakikat-ı Kur'aniyedir. Rehber Risalesindeki Leyle-i Kadir meselesi şimdi hem Amerika hem Avrupa'da eseri görülüyor. Onun için şimdiki bu hükümetimizin hakiki kuvveti hakaiki Kur'aniye dayanmak ve hizmet etmektir. Bununla ihtiyat kuvveti olan üç yüz elli milyon uhuvvet-i İslamiye ile İttihad-ı İslam dairesinde kardeşleri kazanır. Eskiden Hristiyan devletleri bu İttihad-ı İslam'a taraftar değildiler. Fakat şimdi komünistlik ve anarşistlik çıktığı için hem Amerika hem Avrupa devletleri Kur'an'a ve İttihad-ı İslam'a taraftar olmaya mecburdurlar. Sadisen, yanıma Nur talebesi bir mebus geldi, dedi ki, ben Adliye Bakanlığı'na gittim. Afyon'da Nurların müsaadere kararını söyledim. Adliye Vekili Özyörük dedi ki, ben Afyon Mahkemesi'ne Nurların tamamen verilmesine emir verdim. Hatta bendeki Asay Musa'yı da müellifine iade edeceğim diye bana söyledi. Halil Özyörük'ün bu sözü demokratlara ve nurlara taraftarlığını gösteriyor. Umuma binler selam. El-Bâkî huvel-Bâkî, kardeşiniz Said Nursi. Bismihi Sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Aziz Sıddık kardeşlerim ve Nur'un genç kahramanları. Evvela, ruhu canımızla sizin Ankara gibi yerde harika bir tarzda hizmet-i nuriyenizi tebrik ediyoruz. Hakikaten ümidimizin fevkinde ehli marif ve mektepliler kısmında çok ehemmiyetli bir intibaha vesile oldunuz. Bir senede Ankara gibi bir yerde bu hizmetiniz on senede ancak yapılacak. Az bir zamanda bu vazife-i imaniyeyi yaptığınıza kanaat edip kuvve-i maneviyeniz ehemmiyetsiz hadiselerle kırılmasın. Belki daha şiddetli çalışmanıza vesile olsun. O gibi yerlerde dahilden ve hariçten gelen yirmi kadar siyasi ve içtimai cereyanların hotfuruşane ve garazkârane çarpıştıkları bir zamanda Kuran ve imana hizmetiniz ve üniversitelilerin nurlara takdirkârane sahip çıkmaları bütün nurcuları sevindirdiği gibi ileride inşallah alem-i İslam'ı da sevindirecek. Sizlerin az hizmetinizde mükafat çoktur. Bazen askerlikte ağır şerait altında bir saat nöbet, bir sene ibadet hükmünde olduğu gibi sizler ve İstanbul Üniversiteli nurcuları dahi az zamanda çok vazife gördünüz. Mesainizin semeresi az da olsa kanaat ediniz. Mücahede cephesinde bazı zayıflerin geri çekilmesi cesurlarda daha ziyade kahramanlık damarını tahrik ettiği gibi nur fedakârları ve hamların çekilmesiyle daha ziyade gayret ve sebata, belki şevk ile daha ziyade çalışmaya sebep olmak gerektir.
Evet, Risale-i Nur'un mühim bir hakikatinden siz fıtratan bir ders aldınız. Yine o hakikati nazar-ı dikkate alınız, o da şudur. Vazifemiz ihlas ile iman ve Kur'an'a hizmet etmektir. Ama bizi muvaffak etmek ve halka kabul ettirmek ve muarızları kaçırmak ise o vazife-i ilahiyedir. Biz buna karışmayacağız. Mağlup da olsak kuvve-i maneviyeye ve hizmetimize noksanlık vermeyecek. O noktada kanaat etmek lazımdır. Mesela bir zaman İslam'ın büyük bir kahramanı Celaleddin Harzemşah'a demişler: Cengiz'e karşı muzaffer olacaksın. O demiş, vazifemiz cihat etmektir, bizi galip etmek vazife-i ilahiyedir, ona karışmam. Sizin şimdiye kadar sarsılmadan halis hizmetinizin delaletiyle siz de bu kahramana iktida etmişsiniz. Binden bir iki adam sizden kabul etse yine sarsılmamak gerektir. Bazen bir iki adam bine mukabil geliyor. Saniyen, Ankara'da bu sırada nazarlar dünyaya ziyade çevrilmiş ve iktidar kısmı daha tam prensibini kabul etmeye vakit bulamamış. Müteaddit partiler kendine taraftar bulmak için veya kabahatlarını setretmek için elbette çok çalışıyorlar ve İslamiyet ve Kuran aleyhindeki hariçteki cereyanlar elbette dahilde bazılarını bulmuşlar ki Kuran lehinde cidden çalışanları uçurmak, kaçırmak, evham vermek gibi propagandalarla hakiki fedakar olmayan veya dünya ile ve fazla dostlar ile alakadar olanları evhamlandırıyorlar ve nurcuların da kuvve-i maneviyelerini kırmaya çalışıyorlar. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben size bugün mektup yazacaktım. Ziyade rahatsızlığım sebebiyle telaştayken aynı dakikada Mustafa Gül ve İbrahim Gül geldiler. Hem bana ilaç, hem teselli, hem büyük sevince vesile olduklarından o iki mübarek kardeşimi benim vekillerim ve bir mektup olarak size gönderiyorum. Onlar birer Said olarak benim bedelime sizi ziyaret ve tebrik edip sair şeylerimi de size beyan etsinler. Said Nursi. Üstadımızın tebrik telgrafına Reis-i Cumhur Celal Bayar'ın telgrafla verdiği cevaptır. Bediüzzaman Said Nursi, Emirdağ. Samimi tebriklerinizden fevkalade mütehassis olarak teşekkürler ederim. Celal Bayar.